Merhaba arkadaşlar, Samsunlu Çoban kanalıma hoş geldiniz. Ben Kemal Çelebi. Ben iyiyim. Umarım siz değerli izleyicilerim de iyisinizdir arkadaşlar. Bugün mantarlıkta yok. Hacı Şerif dayının tarlasında. Zehir. Zehir gergun gergun gidiyor şu anda. Mazlum yatıyor. Buraya Hecünlü'den gelmiş bu inekler. Beşbeli'de. Beşbeli'de alışık bu inekler, bizim köyün inekleri. İnekler köyden, ahırdan kurtardığın gibi Beşbelit'e geliyor bu inekler. Bizim köyün başka hiçbir yerinde yayılmıyor bunlar. Beşbeli'de alışıklar. Direkt köyün neresinden bıraksan bırak, dost doğru Beşbelit'i buluyor bu inekler. Beşbelit bugün yakın Beşbelit'e yani. Aha bu cepheyi geçtiğin zaman Beşbelit zaten. Bu buralarda yok. Hava biraz kapalı. Biraz soğuk, öyle gidiyor bakalım, şu anlık rüzgar yok ama. Ay yavrum, kıs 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 kıs. Yavrum. Aha, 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 aha. Dillere destan. Buralar daha sürmüyorlar. Buralarda yayınım idare ediyor. Bu mallarda, inekler de geliyor. Onun için biraz buraların yayılımı kesiliyor tabi. Kuzucuklar, kuzucuklar. Bu senenin Koça dayı adam yaylıyor abi. Bu senenin tohlusu daha kuzusu yani, bu senenin kuzusu. Allah izin verirse bu sene doğum yapacak. Koç sarsa, koça gelirse. Şey, ah.
Ya. Gel, gel, gel. Gel, gel oğlum. Gel, gel. Gel oğlum, gel. Gel, gel. Benekli yavrum. Bu da büyüyor ya. Bu da büyüyor ya. Mazlum. Zehir. Yakışıklı. Zehir. Yavrum Zehir. Yakışıklım. Adam kocaman oldu Zehir Reis ya. Kocaman adam oldun ama ha. Aha. Aha. Ne oluyor? Kıs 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 kıs. Da, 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 da. Aha. Bu yandan bir köpek sesi geldi şu anda. Şila. Kıs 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 kıs. Şila. Şu anda Şila dinemede, bir sefer geldi, köpek sesi kesildi. Şu an. Arkadaşlar, videomu izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler diliyorum.